Niloya kızım, banyo zamanı. Neredesin sen Niloya? Anneciğim Niloya nerede? Niloya kızım sen ne yaptın?
Dede olmaz anne, dede olmaz.
Dede mi olmuş? Anneciğim bu ne yapmış? Ağzı gözü her tarafı çikolata olmuş. Sen mi verdin bu çikolatayı Niloya'ya? Sen mi verdin anneciğim? Ha? Hemen ne yapalım ona? Hemen ne yapalım ona?
Anne anne.
Tamam, bıcı bıcı yapalım mı? Nasıl yapalım? Bıcı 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 yaparız. Mis gibi kokarız. Dalinle. Hemen birazdan banyo malzemelerini getireceğiz. Niloya'yı banyo yaptıracağız.
Dede olmaz.
Dedem olmuş. Hemen banyo malzemelerini hazırla anneciğim, tamam mı? Ne getireceğiz banyo malzemesi olarak? Söyle sen. Söyle anneciğim. Şampuan.
Kova, şapan.
Evet, başka? Göz yakmayan şampuanımızı hazırlayacağız ve küvetimizi getireceğiz. Evet, banyo malzemelerimiz hazır.
Anne, anne. Anne versene.
Oğlum Niloya'yı fıçı fıçı yaptıracak. Fıçı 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 fıçı. Niloya kızım.
Anne, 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 şu ver şu.
Heyecanlı mısın anneciğim? Çok heyecanlıyım. Ama gözlerimi yakmayan şampuan dök, tamam mı anneciğim? Tamam kızım. Abin seni çok güzel yıkayacak. Önce suyumuzu döküyoruz.
Anne, anne, ben dökeceğim.
Yavaş dök anneciğim, yavaş. Yavaşça dök. İçine de ördeklerimizi koyduk. Köpük köpük bir banyo yapacağız. Şimdi oğlum şampuanını dök anneciğim. Az dök, az dök, çok döktün anneciğim. Yeter anneciğim, yeter.
Anne, anne, bir tane koyacağım.
Tamam yeter ama anneciğim, çok az, gözü yanar. Kapat onu anneciğim. Şimdi Niloya'yı yıkayalım. Niloya kızım, yavaşça küvetin içine gir.
Anne, anne.
Anneciğim oturttur öyle yıka. Hadi oturtturalım.
Anne.
Bir dakika. Oturdum anneciğim. Heh. Hadi anneciğim ağacını gözünü yıka. Hadi yıka ağacını.
Oh.
Ağacını yıka bak. Buradan yıka. Köpük köpük yap. Hadi. Anneciğim bu küvet çok küçük. Beni daha büyük küvete oturttur. Tamam kızım.
Kızım.
Ben seni çeşmenin önünde yıkayacağım.
Yıkacağım.
Hadi gel çeşmenin önünde yıkayalım anneciğim. Gel. Hadi koy onu oraya. Çeşmenin önünde yıkayalım. Evet, şimdi çeşmenin önüne <laughs> geldik. Niloya'yı banyo yaptıracağız.
<laughs>
Şampuan dökelim mi anneciğim? Hadi dök. Biraz Niloya'nın kafasına dökelim. Dökelim anneciğim şöyle. Dök kafasına anneciğim şampuanını. Dök. Ay ay ay. Anneciğim gözüm yanıyor. Anneciğim gözüm yanıyor. Yeter anneciğim yeter. Bırak anneciğim. Bırak. Hop oraya koy. Şimdi çeşmeyi açıyoruz yavaşça.
Hadi bakalım. Anneciğim hadi onu bırak. Onu kenara bırak anneciğim. Onu şuraya bırakalım. Boşuna akmasın anneciğim. Nilo'yu yıkasan Nilo'yu. Hadi bakalım köpük köpük yap.
Evet.
Kafasını yıkıyoruz. Vıcı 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 vıcı. Vıcı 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 vıcı. Anneciğim boşuna akma. Şampuanı yeter. Onu kenara koyar mısın anneciğim?
Koyayım.
Hadi koy. Hadi kenara koy anneciğim. Aferin benim oğluma. Hadi kafasını yıka. Vıcı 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 yaparız. Mis gibi kokarız. Seninle vıcı vıcı yaparız. Yok yok yeter. Bak gözü yandı. <gasps> Anneciğim çok gözüm yandı. Tamam kızım ağlama ağlama. Abim biraz kaçırmış. Anneciğim yeter. Yeter anneciğim. Hadi sen yıka. Hadi sen yıka Nilo'yu. Saçını yıka. Yavaş yavaş yıka. Vücudunu yıka. Bacaklarını yıka anneciğim. Bacakları da kirlenmiş Nilo'nun. Kulakları da kirlenmiş. Kulaklarını yıka anneciğim. Uy kulaklarım kirlendi anneciğim. Kulaklarım kirlendi. Gözlerim yanıyor. Gözlerim yanıyor. Şampuan çok döktün anneciğim. Dökme yeter. Aa! Anneciğim onu kenara koyar mısın? Onu kenara koyar mısın? Kenara koy. Bir şeyi durulama yapıyoruz şimdi. Bak çok köpük var. Niloya çok gözleri yandı.
Anne.
<gasps> Niloya kızım. Çok mutlusun değil mi?
Anne.
Hadi sen de söyle. Bıcı bıcı söyle.
Bıcı bıcı yapayım.
Mis gibi kokarım. Sensiz olamam der. Senden kaçarım.
Ay.
Bıcı bıcı yaparız. Mis gibi kokarız. Sensiz olamam der. Senden kaçarız. Hadi bakalım bundan sonra da uykuya gidiyoruz Niloya. Abin seni yatıracak. Görüşürüz çocuklar.